Kamu kaynaklarını sorgusuzca harcayan, özelleştirecek, yağmalanacak devlet kurumu kalmayınca ormanlara ve kıyılara göz diken A K P iktidarı kentin doğasını, kıyılarını, tarihini, kültürel ve mimari dokusunu hiçe saymaya devam ediyor. A K P iktidarından bu yana Kıyı Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin yönetmelikte tam yedi kez değişiklik yapıldı. iki bin yirmi iki yılında yapılan son değişiklikle kıyı çizgisinin yeniden belirleneceği hallere üç istisna daha getirildi. Yönetmelik değişikliğini değerlendiren TMMOB, kıyıların halka kapatılarak özel mülke dönüştürülme ve kıyı kenar çizgilerinin değiştirilmesinin önünün açılma tehlikesine dikkat çekmişti. A K P'nin kıyılara ilişkin daha önce yaptığı düzenlemelerin bazıları şu şekilde. Ocak ayında kabul edilen torba kanun teklifiyle kıyılar kırk dokuz yıllığına özel şirketlere devredildi. Düzenleme kapsamında bazı limanların işletme hakkı verilmesi, devir yöntemiyle özelleştirilmesi neticesinde imzalanan kırk dokuz yıldan az süreli sözleşme süreleri teklifin onaylanmasının hemen ardından kırk dokuz yıla uzatıldı. Bu limanlar arasında Katarlılar başta olmak üzere çok sayıda yabancı kuruluşun işlettiği limanlar da yer aldı. Geçen yıl yürürlüğe giren torba kanun teklifiyle de kıyı şeritlerinde belediyenin yetkileri alındı. Yerel seçimler öncesi MUÇEV'e tahsis edilen ve halkın ücretsiz olarak yararlanamadığı kıyı şeritleri tamamıyla belediyelerin elinden alındı. Yerel yönetimlerin mülkiyetindeki önemli kıyı şeritleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na devredildi. Bakanlık bu alanları turizm esaslı olarak yararlanmaları için MUÇEV gibi vakıflara ya da özel işletmelere devredebilme hakkına kavuştu. T B M M'de kabul edilen bir başka torba kanunu teklifiyle de Cumhurbaşkanı'nın kararıyla belirlenen turizm bölgelerinde özel kuruluşlara yönelik K D V istisnası ve yeni teşvikler içeren düzenleme hayata geçti. Kıyılarda kontrolsüz yapılaşmaya rağmen şirketlere çok sayıda istisna tanındı ve yağmanın önü açıldı. A K P'nin iki bin on sekizde poşetler paralı oluyor mesajıyla kamuoyuna duyurduğu kanun teklifiyle de kıyılara darbe vuruldu. Buna göre kıyılarda yapılması dahi sakıncalı olan ve deniz sularını milyonlarca ton atıkla doldurabilecek projelere Türkiye karasuları içinde onay verilebilmesinin önündeki engeller kaldırıldı. Denizlere ve göllere enerji üretim santrallerinin yapılabileceği hüküm altına alındı. Kurbağalıdere tel çitlerle çevrelenmişti. Haksız kazanç kimlerin eline gidecek? Su Ürünleri Kooperatifi geçtiğimiz haftalarda İstanbul'un Kadıköy ilçesinde bulunan Kurbağalıdere'nin kıyı şeridi boyunca sekiz yüz metrelik bölümünü tel çitlerle çevrelemişti. Yurttaşların tepkisinin ardından kooperatif, tel çitlere gerekçe olarak kıyıdaki balıkçı teknelerinin güvenliğini öne sürmüş ve söz konusu bölgenin İl Tarım Müdürlüğü tarafından kiralandığı belirtilmişti.
Osman Ağa mahalle sakinleri konunun takipçisi olacağına dair basın açıklaması yaptı. Mahalleli konuyla ilgili yetkili kurumları sorumluluk almaya çağırdı ve Kurbağalıdere'de gerçekte neler yaşandığını sordu.
Ormanlar, dereler, sermaye değiller. Ormanlar, dereler, sermaye değiller.
İstanbul Valiliği Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kadıköy Belediyesi'ne dilekçeler verildi. Kıyılarımızın işgal edilmesine izin vermeyeceğiz diyen Osman Ağalılar soruyor. Çekilen tel için güvenlik sağlamak adına diyerek Balıkçı Barınak Yönetmeliği'nin dokuzuncu maddesine atıf yapılmışsa da altmış yıldır buna gerek duymayan barınağın şimdi neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduğu merak konusudur. Çitleri yükseltme kararını kim, nasıl almıştır? Kapalı kapılar ardında rant uğruna alınan kararlardan bıktık. Herkesin sorumluluğu bir diğerine attığı bu dayanaksız ve usulsüz uygulamalara derhal son verilmelidir. Biz Osman Ağa mahalle sakinleri olarak Türkiye'nin dört bir yanında ormanlarımızın, kıyılarımızın ve yeşil alanlarımızın katakullilerle rant uğruna mahvedildiğini maalesef biliyoruz. Bugün buraya çit dikenlerin yarın duvar örmeyeceğini nereden bileceğiz? Uzun yıllar boyunca ıslah çalışmasıyla temizlenerek bugünkü haline kavuşan suyun kıyı tekne dolup taşmışken yeniden kirlenmesi nasıl engellenecek? Halkın kıyı şeridinde engellere takılmadan yürümesi nasıl sağlanacak? Kıyıdan kazanılan haksız kazanç kimlerin eline gidecek?
TMMOB Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi iki bin yirmi üç Çevre Durum e, raporunda e, İstanbul'da iki bin on üç yılından itibaren üçüncü Köprü, üçüncü Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu projesi gibi kamu özel işbirliği adı altında, e, otuz bir adet, e, ekolojik yıkım projesinin başlandığını ve bununla birlikte hala da yani bazılarının tamamlandığını, bazılarının da devam ettiğini kamuoyuyla paylaşmıştı. Peki bu projeler iki bin on üç yılı itibariyle mi başladı veya bu projelerin alt, e, yapılması için oluşturulacak, e, yasa ve yönetmelikler iki bin on üç yılından mı itibaren çıkarıldı? Tabii ki hayır. A K P iktidarı boyunca yasa ve yönetmeliklerde birçok değişiklikler oldu. Çevre düzen planlarında, ÇED yönetmeliğinde, maden yasasında, orman yasasında, en sonda, e, Yoğurtçu, e, Parkı dayanışmasının da gündeme getirdiği Kıyı Kanunu'nda, buna benzer yasa ve yönetmeliklerde tabii ki halkın veya çevrenin sağlığı için, için değil de E, şirketlerin biraz daha paralarını daha da arttıracakları bir biçimde yasa ve yönetmeliklerini dizayn ettiler. Bazen bu yasa ve yönetmelikleri hiç baz almadan e, kuralsız bir şekilde uyguladılar ve yıkımlarına devam ediyorlar. Bu yıkımın gerçek sorumluları halkın sağlıklı bir şekilde yaşamasını gözetmek yerine rant için her türlü kuralsızlığı uygulayanlardadır. E, piyasa kurallarının ilklerimize kadar işlendiği bir kentte mücadele etmekten veya bu düzeni değiştirmekten başka çaremiz yok.